Hayır. <laughs>
Aynen o kadar.
Seni bir sikerdim var ya.
<coughs>
Ya.
Sen neyden konuşuyorsun? Neyden bahsediyorsun?
Ya bir canı da yok ya.
Üf, üf.
Saçmalama ya.
Şaşırdın değil mi bu kadar hızlı gelmeme?
Sana avans veriyorum.
Aynen. Aynen. İyi.
Dur Kıvanç'a invite atıyorum. Adam değilsin. Çıkıp girmemiz lazım. Lan bu bir de bu map mi? Aa!
Oh! Harbiden acıtıyormuş lan.
Ya alamadım ya.
<laughs> Şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Engelleyemiyorum. Sadece atabiliyorum. Oh. Oh.
Siktim.
Biraz izin verdim. Bir şey demedim. Oh. Oh. Ah. Çıkabiliriz şimdi.
yirmi beş canı kalmış ya.
Aynen aynen. Bitmedi mi?
kırk beşte bitmiyor herhalde.
Bu nasıl bir silah lan? Oh.
Right.
Kıvanç bir dur la.
Ah.
Right.
Oğlum bu silah hiçbir yere ateş etmiyor ki. Havaya ateş eden silah var ama. Ya bu ne? Oğlum bu ne? O seni aldım.
O ne demek lan?
Ceset tuttu elinde.
Ha.
Oğlum böyle bir şey mi vardı bu oyunda?
İlk defa mı ceset tutuyorsun?
Ben de ilk defa duyuyorum.
Yukarıda çektim. Kes de nasıl aim alabiliyor ya?
Ya abi sen hani kölesin yani sadece. Öyle bir şey.
Çık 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 çık.
Right.
Çık abi çık buyur.
Bir de kaydı aldım. Bak. Gördü herkes. Hadi.
Mega Gnar'a bir davet atsana.
Geldi geldi.
Ha. Ya niye çıktı o?
<laughs> Çıkık mı?
Abi son anda çıktı, gördün değil mi?
Aha. Dur ben nasıl atıyorum? Ben atamıyorum ki.
Attım ben. Backrooms iki ananı sikeyim.
Bir de iki.
Abi bende ekran kaldı ya. Ha tamam çıkıyorum.
Sakin ol abi.
Oy, hiçbir şey değilsin. Hiçbir şey değilsin.
<laughs>
Ya siktir arkacı piç.
Ben de seni öldürdüm mü? Hayır.
Yok. <laughs> Anasını siktim.
Bir tane daha.
Kaç var? Ya nasıl ya? Nasıl ya?
Bakmadım bile. Ah birinizi aldım ama ya gitmedi. Ah ah.
Siz birbirinizi mi öldürdünüz?
Sanırım. Ya abi çok zor bir silah ama ya.
Sikerim.
Çok zor bir silah ama yani.
Easy.
Ben...
Bu ne? Ölürsün oraya gitme. Dedim.
Hı.
Öleceksin orada.
Ya!
<gasps>
Aşağı attım silah.
Ben de kendimi aşağı attım. Seni hiç orada beklemiyordum.
Nerede koy?
O Mac'ten daha iyi. Arkadaki daha iyi.
Aa bu ne?
Oo! Tuzağına düştün elemanın. Eleman yedi seni yani.
Ya oğlum bu ne ya? Beni aşağı atıp duruyor amına koyayım.
Kafasını patlattım. Senin için. Önce ben öldürdüm. Bu kadar abi.
<laughs>
Ne, neye gülüyorsun? Komik ne var?
Aşağı düştüm direkt. Silah yok.
Biliyorum.
Koş üstüne.
Var var.
Hala yok. Hala yok. Koş üstüne. Limanda. Yukarı çıkıyor. Yukarıda. Üstte. Silah aldı. Üstte. Solda. Aşağı atladı. Aşağı atladı.
Dur oğlum.
Aşağıda aşağıda. Onu mu? <laughs> En aşağıda pusuyor.
Tamamdır.
İçeri girdi şu an içeride. Ya oğlum hadi ya.
Korkuyorum.
Solda, sol aşağıda.
Senin yüzünden öldüm.
Abi oynamıyorsunuz ki. Abi kardeş saklanıyorsunuz ama.
Abicim biz beceremiyoruz, tamam mı?
Gel oğlum oraya niye kaçtın? Ya oğlum arkamdan geldi. <laughs> Ya seni öldürüyordum, arkamdan gelip öldürdüm.
Vurmam lazım.
on beş canı var, yirmi beş canı var.
Nerede?
Abi şey, bomba yakalandı, bomba yakalandı. Yatıyor. Kaçtı. O zaman bunu kaybetmemen lazım. Ben sen kaybetmemiş.
Aynen o kadar. Bir tane daha. Ah, ah. Kafanız yetmiyor. Anladın mı? Alamıyorsunuz. Size yaptığım şeyin haddi hesabı yok. Ayıp, utan biraz. Nereden vuruyorsun?
Çok üzdü bu beni.
Lan vurma.
Beni öldürdü. Çok üzgünüm.
Beni de öldürdü. Abi silah iyiymiş çünkü amına koyayım. Ben dispenser'la sıkıyorum.
Benim de iyiydi de ben vuramadım.
Sildim. Ozan neredesin?
Hadi hadi.
Ben de az önce Kıvanç'la böyle kapıştım. Lan.
Bir tane silah düşürdüm.
Ne yapayım?
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Bu ne ya? Cage fight.
Abi çok iğrenç yani. Hiç beğenmiyorum. Bu map'i hiç beğenmiyorum. Eşitlendik. Vurabilir miyim? Kafayı yiyeceğim.
Abi adam mermisi bitmiyor ki amına koyayım. Silah çok iyi ya.
Vuramıyorum ben. Ateş edemiyorum. Hani öyle bir becerim yok.
Ozan gel. Abi şimdi güzel. Ya! Kıvanç canımı çok azalttı. Amına koyayım ya.
Hayır ya. Hayır ya.
Bizi bizler misin? Nereye gitti o ya?
Bu da yüz canlısın.
O zaman senin de savaşmama dengim değilsin yani.
İki kez yere düştüm ya. Çok açıktaydım ve çok korktum. Bir gerçek. Ya silah atıp...
O ne abi? O ne ya? Amına koyayım o zaman.
Nerede ki Kıvanç?
yirmi beş canım var. Evet.
Teşekkür ederim. İkimiz de nasıl vuramayız?
Ya. <laughs>
Ah, bir tane daha vuracaktım be.
yirmi can. Hayır öleceksin. Öyle, öyle bir şey yok. Öyle bir şey kesinlikle yok.
Bir tanesini...
Ne, nasıl ya? Amına koyduğum arkadan ya.
Ah oğlum, bitirici olamıyorum ya. Yapamıyorum yani.
<laughs>
O neydi ya? Sen neyle ateş ettin?
Kanka baya güzel bir silah buldum.
Hiçbir şey de göremedim attıklarında.
Kaç nerede o?
Her yerde. Oo.
Ya kanka çok pusuyor ya.
Yapacak bir şey.
Yok abi öyle oynanmaz ya. Siktim siktim siktim. Bir ölür müsün?
Ya abi eline ikinci silah alınca diğer elinden bırakıyor. O çok saçma. İkisini aynı anda basacağım. Yapacak bir şey.
Siktim. İzledin mi?
İzledim.
Siktim.
Kim ateş etti?
Yapma bunu bana ya.
Oyuncu bulsana.
Sağda sağda. Amına koyayım.
Ben de öldürdüm. Öldürmedim mi?
Öldürdün de adam ikiledi, sen birledin.
Ha, doğru.